Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz? Afiyettesiniz diyorum. Bugün onuncu sınıf fonksiyonlarda kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Geçen ders bileşke fonksiyonu bitirdik. Şimdi ters fonksiyonu bitireceğiz. Sonraki ders diyeceğiz ki bileşkesi gelsin, tersi gelsin, bölüm sonu canavar. Harbiden fonksiyonlarda bölüm sonu canavarı ya. Bir sonraki ders. Ama bu ders on numara ders. Fonksiyonlarda onuncu ders. Kaldığımız yerden show must. Gel bakayım. Go on demeye devam edeceğiz. Elimizde kalemler, önümüzde kağıtlar. Ben ne yazdım, ben ne çizdim o zaman öğrendim. Gönder gelsin. Aman yarabbim ben neredeyim? Aa yokum. Dur bakayım. Bak bakayım. Az daha bak. Geliyorum dur. Ay, neyse bir, bir an böyle mavi şey avatar moduna geçtik ama neyse sonunda toparladık. Efendim onuncu dersteyim. onuncu derste fonksiyonlarda şöyle aşağılara doğru iniyorum, ne anlatacağım? Önce ters fonksiyonu tanımlayacağım. Ters fonksiyonda özel bir durum var, onu anlatacağım. Soru tiplerine bakacağız. Benim çok kısa bir taktiğim var, onu vereceğim. Arkasından da ekstra sorular, toplamda on iki soruyla ters fonksiyonu halledeceğiz. Tamam mıyız? Hadi gel. Her zaman olduğu gibi evde hanımı matematikte tanım unutma diyorduk ve öncelikle sana biz tanımdan başlatıyorduk. Tanımı nedir? Ters fonksiyonun tanımıyla başlayalım. F A'dan B'ye, burası çok önemli, birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere. Yani bir dakika, çok bilimsele girmeyelim. Bir tane F fonksiyonu tanımlıyorsun. A'dan B'ye doğru götürüyordu bizi. Doğru mudur? Burası çocuklar, burası annelerdi hocam. İşte ters fonksiyonu tanımlayabilmemiz için bu fonksiyonu tersten tanımlıyorum. Anneleri çocuklara götürüyorum. Annelerle çocukları eşleştiriyorum. Anlaştık mı? İşte bu fonksiyona ters fonksiyon denir ve ters fonksiyon üzerine f üzeri eksi bir ile gözük-, gösterilir. Nasıl ki f A'dan B'ye gidiyorsa ters fonksiyonda da küme nereden nereye doğru gidecek? B'den A'ya doğru gidecek. Buraya kadar anladın mı? Bana onu söyle. Tamam. Şimdi gel. Birebir ve örtenliği unutma diye bir daha yazdım. Bir fonksiyonun tersinin alınabilmesi için o fonksiyonun birebir ve örten olması gereklidir. Bu gerçekten önemli bir durum. Çünkü bu olmazsa tersi bir fonksiyona eşit olmaz ve haliyle tersi alınamaz. Şimdi yukarıda bir tane şekil verdik, kümeler verdik, eşleştirmeler yaptık. Dedik ki yukarıdaki fonksiyonlardan hangisinin tersi vardır? Az önce ben sana ne dedim? Bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için o fonksiyonun nesi olması gerekiyor? Birebirliği ve örtenliği olması gerekiyor. Ben de diyorum ki gel o zaman biz bu fonksiyon birebir mi örten mi diye kontrol edelim. Tersi vardır ya da yoktur yazalım. Birebirlik neydi? Herkes başka elemana gidecek. Başka eleman, başka eleman, başka eleman. Süper. Yani kısaca tek kardeş. Geldim. Burada boşta eleman kalmayacak. Kalmamış. Süper. O zaman bu fonksiyonun nesi vardır? Tersi vardır diyorum. Tersi alınabilir. Tamam mıyız? Bak gerçekten fonksiyonun tersini aldığımda oklar ne yapacak? Terse dönecek. Tersi de baktığımda evet gayet mantıklı. Bunun tersi var diyebiliyorsun.
Geldim G'ye. G fonksiyonunun da yine tersinin olabilmesi için ne olması gerekiyor? Birebir ve aynı zamanda örtenliği sağlaması lazım. Bir kere birebir mi? Herkes farklı elemana mı gitmiş? Hayır. bir ile iki aynı elemana gitmiş. Bir kere birebir değil. Peki örten mi? Evet, örtendir. Boşta eleman kalmamış. Ama hocam örtenliği sağlamış. Yok yok yok. Bizde torpil yok arkadaşlar. Tersi yoktur. İkisini birden sağlamak zorunda. Anlaştık mı? Peki burada bir şey daha söyleyeyim ben sana. Diyelim ki G'nin tersi olsaydı fonksiyonu nereye doğru tanımlayacaktık? Buraya doğru. Peki böyle bir fonksiyon tanımlanabilir mi? İkisine birden gidebilir mi? Ama hocam çok mantıklı, bu anne iki çocuğu olabilir. Yok, annelerle çocuklar yer değiştiriyor desek daha doğru olur burada. Çocuklar anneler oluyor. Çocuğun iki tane annesi mümkün değil, olamaz. Biyolojik annesinden bahsediyorum. Geçtim. Geldim buraya. H fonksiyonuna geldik. H fonksiyonu nedir? Birebirdir ya da örtendir. Bunlara bakacağız ki fonksiyonun tersi olsun ya da olmasın. Baktım daha ilkinde patladın sen <laughs> zaten birebir değilsin. Örten, abo örten de değilsin. Çok net bir şekilde söylerim ki bu fonksiyonun nesi yoktur? Tersi yoktur. Olay biter. Birinci soruyu anladık. Gel. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Bunlar birbirini tamamlayan soru türleri arkadaşlar. bir ve iki. İkinci soruda da şunu sorduk. Bu sefer direkt kümeyi vermedim. Biraz daha işini zorlaştırmak istedim. Hatta burada bir eksiklik olmuş. Onu da ekleyelim. Buradan B'den A'ya doğru olacak. F B'den A'ya doğru değil, A'dan B'ye doğru olacak. Özür dilerim. A'dan B'ye doğru. F A'dan B'ye, G A'dan B'ye. A'yı tanımladım, B'yi tanımladım. F fonksiyonunu verdim, G fonksiyonunu verdim. Bunların tersi var mı yok mu? Sen ne öğrendin bir fonksiyonun tersi olması için? Birebir de örtendi, birebir de örten. Heh, sadece onu kontrol edeceğim. Bakalım F fonksiyonu birebir mi, örten mi? Bakalım bunları sağlayacak mı? Beraber bakacağız. Diyorum ki A buna, B buna, C buna gitmiş. Hocam ben böyle anlayamadım. Ben de anlayamadım. Zorlanıyorum ben de. O zaman diyorum ki gel bakalım fonksiyonları çizelim buraya. Kim ne diyecek bize? Kim karışır? A'yı B'yi yazdım. A, B, C. sıfır, bir, iki. Kim kime gidiyor bakalım. A sıfıra gidiyor. A sıfıra gitti. B bire gitti. B bire gitti. C nereye gidiyor? C de A, C ikiye gitmiyormuş. C de bire gidiyormuş. Hoppa! Bir kere sen bire bir değilsin. Örten misin? Hayır, ikiyi de örtmüyorsun. O zaman fonksiyonun nesi yoktur? Tersi yoktur yazalım biz direkt. Tersi yoktur. Sebebini anladın mı? Güzel. Geldim G fonksiyona. Zaten artık kaçıncı örnek oluyor değil mi? Burada anlamamız gerekiyor. F birebir örten durumuna bakalım. Hemen geldim. Yalnız birebirlik örtenlik bende yok hocam. O zaman bu sorunun cevabı da yok sana derim. Anlayamazsın. Ya onu anlaman için bizim önceki dersleri birebir bitirmen gerekiyor. Ben Yusuf tayfayım hocam. Son güne bıraktım. Anlamadan geçiyorum. O da olmuyor işte. A'yı kime götüreceğim? ikiye götüreceğim. A ikiye gitmiş. B'yi kime götüreceğim? bire gitmiş. C kime gitmiş? sıfıra gitmiş. Süper. Tam benim istediğim gibi diyorum ki. Ya herkes farklı elemana gitmiş, birebirdir. Boşta eleman kalmamış, örtendir. Süperdir. O zaman ne diyorum? Tersi vardır diyorum. Noktayı koyuyorum buraya. Olay bitmiştir efendim. Tamam mıdır?
Güzel, gel şimdi. Şimdi ben sana fonksiyonun tersiyle ilgili ne anlattım? Dedim ki bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için birebir örten. Daha girizgah yaptık. Şimdi geliyor işte. Ya ben sana bir fonksiyonun kuralını verseydim ve deseydim ki kuralı biliyorsun. Tersini bulur musun bana? İşte onu öğreneceğiz şimdi. Neyi öğrendiğimizi de bilelim ha. Fonksiyonun tersi bulunurken bu cümleyi unutma. X yalnız bırakılır. Hangi fonksiyonun tersi sorulursa sorulsun o fonksiyonun her zaman tersi bulunurken fonksiyonda x yalnız bırakılır. Fark etmez. En zor soruda bile bunu yapabilirsin. Ha, zorlanırsın zorlanırsın. Ben kısa yolları vereceğim, kurtaracağız paçayı ama yine de bilmekte fayda var. F R'den R'ye bir fonksiyon. F x iki x artı üç olduğuna göre F fonksiyonun tersini bulunuz. Nasıl bulacakmışız? Şimdi ben sana şunu hatırlatayım. F x her zaman neye eşitti? Y'ye. Biz uğraşmamak adına şuraya y yazıyoruz. Diyorum ki y eşittir iki x artı üç. Kural neydi? X'i yalnız bıraktı. üçü karşıya atıyorum. Y eksi üç neye eşit? iki x'e eşit. Her tarafı kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. Cırt sana cırt sana. Geldim buraya. X değeri eşittir y eksi üç bölü iki deyip bırakmıyoruz. Diyorum ki fx gör, pardon x gördüğüm yere f'nin tersinde x, y gördüğüm yere x yazarım. Sorunun cevabını bitiririm. F'nin tersinde x eşittir x eksi üç bölü ikidir dedim. Şimdi noktayı koydum. Oldu mu efendiler? Anlaştık mı? Gelsin sıradaki soru. Şurada bir hata olmuş. Şunu da düzeltelim. Şimdi ben sana fx, ax artı b versem. Desem ki bunun tersini bul. Hocam x'i yalnız bırakırız. Tamam, mantığını anladım. Ama benim burada anlatmak istediğim o değil. Ne biliyor musun? Yukarıdaki verilenle bu verilen aynıdır. İkisi de doğrusal fonksiyondur. Biliyoruz doğrusal fonksiyonu. Birçok şeyi birlikte öğrendik zaten. Şimdi ben şu yorumu yapmak istiyorum. Bunun kolay yoldan tersinin alınışı var arkadaşım. Aslında fonksiyonun tersini alırken yaptığın işlemleri tersten uygulayacaksın. Örneğin en son ne yapmışım? B eklemişim. X'e B eklemişim. Diyorum ki tersi nedir? B çıkarmaktır. X'ten B çıkarıyorum. İlk ne yapmışım? A ile çarpmışım. Tersi nedir? A'ya bölmektir. X eksi A, X eksi B bölü A'dır. Bitti bu kadar. En kısalı yöntem budur. Bak mesela bunu hızlı şekilde tersini alalım. Ne eklemişim? üç eklemişim. Tersini almak için üç çıkarıyorum. Ne ile çarpmışım? iki ile. Tersini almak için ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. F'nin tersine x, olay bitmiştir. Geçmiş olsun efendiler. Bu kadar, bu kadar. Gel soru no dört. Aşağıdaki fonksiyonların tersini bulunuz dedik burada da. Fx eşittir beş tane x. F'nin tersinde x soru işareti. Fx eşittir üç x eksi x. F'nin tersinde x soru işareti. Bunları bulacağız. Şimdi diyorum ki Fx eşitmiş beş x'e. Hmm, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bu fonksiyonun tersini alacağız. Fonksiyonun tersini alabilmen için x'i yalnız bırakman lazım değil mi? Bak ya da kısa yoldan. Neyle çarpmışım? beş ile. Neye böleceğim tersini alırken beşe. Bitti, x bölü beş. Çok hızlı.
Bak en son ne yapmışım? iki çıkarmışım. O zaman tersi nedir? iki ile toplamaktır hocam. Ne ile çarpmışım? üçte. O zaman ne yapacağım? üçe böleceğim. F'nin tersinde x eşittir x artı iki bölü üçtür. Tertemiz, tertemiz çözümler bunlar. Şimdi gelelim bir tane soru çözmeye. Şimdi bu soruyu çözerken ben sana iki yoldan çözeceğim. Bir uzun yoldan, bir kısa yoldan. Gerçi ikisi aynı kapıya çıkacak ama. Mesela sen sınav anında soruyu çözeceksin. Koydun önüne, tersini alacaksın. Arkadaş artık sen biliyorsun bir fonksiyonun tersini hızlı yoldan almayı. Ne yapıyordun? Tersten geliyordun. Eksi beş ne yapmış? Tersi artı beştir. beş ekleyeceğiz hocam. Kaçla çarpmışım? dörtle. Kaça böleceğiz hocam? dörde böleceğiz. Bitti. Ya da öğretmen uzun yoldan istiyorsa şunu yapacaksın. Fx gördüğün yere y yazacaksın. dört x eksi beş. Amacımız, kuralımız, farklı tipte soru geldin. Kuralı uygulayamıyorsun. Ne yapacaksın? Daima x'i yalnız bırakacaksın. X'i yalnız bırakayım. Eksi beşi karşıya attım, artı beş eşittir dört x. Her tarafı dörde böldüm. Y artı beş bölü dört. Tabii ki böyle bırakmıyoruz. Ne diyorduk? X gördüğüm yere f'nin tersinde x yazacağım. Y gördüğüm yere x yazacağım. X artı beş bölü dört. Soru bitmiştir. Yani soru bitmedi. Bu kısım bitti. Biz f'nin tersinde on biri istiyoruz. Bu ne demek biliyor musun? F'nin tersinde on bir demek x yerine ters fonksiyonda on bir yaz demek. X yerine on bir yazıyorum. Bak burada yazamazsın. Burada yazarsan hatalı çıkar. on bir artı beş bölü dört. Buradan ne geldi? on altı bölü dört. Cırt sana cırt sana ne kaldı elimizde? dört kaldı. Vurdum cevabı dörde. Dedim ki birinci sayfa bitti gençler. Efsane bir şekilde ilerliyoruz. Bak tertemiz yaptık. Yani tertemiz derken bütün soruları temizledik. Sen de böyle hakkını vere vere çözersen gerçekten bu iş olacak, tamam? Şimdi burada sana enteresan bir sorum var. Rap müzik dinler misin? Rap'le aran nasıldır? Rap şarkı falan bilir misin? Hiç söylesene bir de, mırıldansana bir tane. Ben sana mırıldanacağım, tamam. Sen mırıldan önce. Rap. Hazır mısın? Sö- Dur. O kadar da değil ama şu kadar. Şurayı söylemem lazım sana. Ben sana şimdi öyle bir kural vereceğim ki bunu rap gibi ezberleyeceğiz. Fonksiyonun tersini en hızlı şekilde bulmak için kuralımız şu. İçin dışın dışın içine yazarız. Efendim? İçin dışın dışın içine yazarız. Anlamadım. Yok gel. Beraber söylemeden bu iş olmaz. İyice akıllarda yer etmesi lazım. İçin dışın dışın içine yazarız. İçin dışın dışın içine yazarız. Daha yavaş. İçini dışına, dışını içine yazarız. İçindekini dışarı atarız, dışarıdakini içeri alırız. Türkçe karşılığı budur. Ama rap gibi söyleyince daha akılda kalıcı oluyor. Şimdi ben bunu anladım diyorsan eğer, ben sana bir tane soruyla geliyorum. Bu inanılmaz hızlı bir şekilde bir fonksiyonun tersini almamıza yarıyor. Çok güzel bir kural. F üç eşittir beş. E, F'nin tersinde beş kaçtır? Ey güzel arkadaşım, bir fonksiyonun tersini alabilmek için için dışın dışın içine yazacaksın. Böylelikle fonksiyonun tersini almış olursun. Bak fonksiyonun tersini alıyorum. Ne yapıyorum? İçin dışın dışını içine yazıyorum. F beş eşittir. F'nin tersine beş eşittir üç. Bitti.
Hocam başka soruda da çöz bakayım olacak sanki. Gel. Fx eşittir iki x artı m. F'nin tersinde beş eşittir üç. Ben senden m'yi istiyorum. Ya hocam tersini vermişsin. Fx'i ben nasıl bulayım orada? X yerine bir şey yazayım, cevap bir şey çıksın. Diyorum ki tersinde de geçerli bu kural. İçin dışın dışını içine yazarsan eğer sen o fonksiyonun tersini, tersinin tersini alırsan kendisine çevirirsin. Hatırla kümelerde vardı. Tümleyeninin tümleyeni kime eşitti? Kendisine. Fonksiyonun tersinin tersi kime eşit olacak mantıken? Kendisine. Tersine gittik, bir daha tersini aldık, geri döndük. Şimdi için dışın dışını içine yazıyorum. Demek ki F üçün kaça eşit olduğunu görüyorum? beşe. Ya arkadaş artık soru kolay. Yani ben burada x yerine üç yazarsam eğer F üçün cevabını bulurum. iki çarpı üç artı m'nin de cevabı kaç çıkması gerekiyor? beş. iki kere üç altı. altıyı karşıya attım. beş eksi altıdan m'nin cevabı eşittir eksi bir. Tertemiz de çözüm oldu. Anlaştık mı? Gel bir tık zorlayayım ben seni. Bir tık zorlayayım. Bu sefer içeride f x artı beş var. dört x eksi bir var. F'nin tersinde üçte f altı istiyorum. Şimdi bir kere bu fonksiyonun tersini alması çok zor değil mi? Hocam x'i nasıl yalnız bırakayım falan. Zor olacak. Yapabilirsin ama zor. Hiç o topa girmeyeceğiz. Diyeceğiz ki önce gel şunu bir hesaplayalım. Bak burada kolay bir yer var. Yani ben F'ye altı istiyorum. Ama soruda hocam siz bana x artı beşin kuralını vermişsiniz. Ne yapacağız? İçlerini birbirine eşitleyeceğim. İçlerini bir, bunu anlattım yalnız ha. Bunu ilk defa burada anlatmıyorum. Önceki derslerde anlattım. X yerine bir yazarsam eğer içerisi altı olur. dörtten de bir çıkar, ne kalır? üç kalır. Bak ben aradığım birinci değeri buldum. F altının cevabı üçmüş. F'nin tersinde üç. Bunu istiyorum. Ne yapmam lazım? Diyorum ki hocam hızlı yoldan tersini almamız lazım. İçini dışını dışını içine yazalım. Çok mantıklı. İçini dışına dışını içine yazıyorum. F dört x eksi birin cevabı eşittir x artı beşi. Ama neyisini almış oluyorum böylelikle? Tersini almış oluyorum. Tamam. Bakayım işlem hatası var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi diyorum ki F'nin tersinde üç istiyorum. Ya hocam sen bana F'nin tersinde dört x eksi birin kuralını verdin ama F'nin tersinde üçün cevabını istiyorsun. E ben seninle diyorum ki o zaman bunların içlerini birbirine eşitle. dört x eksi birin cevabı eğer üç ise dört x eğer dört ise x'e kaç yazacağız? bir yazacağız. Bu fonksiyonda x'e bir yazıyorum. F'nin tersinde x'e bir yazdım, içerisi üç. Tam da bizim istediğimiz. X'e bir yazdım altı, geçmiş olsun. F'nin tersinde üçün cevabı altı. Biz F'nin tersinde üç ile F altının toplamını istiyoruz. altı artı üçten doğru cevap dokuzdur dedim. Mis gibi bir soruyu geride bıraktım. Bu soru var ya, bu soru az önce yedinci soruydu sanırım. yedinci sorunun hemen hemen tıpkısının aynısı. Biz bu soruya gel bu sefer şöyle bir isim verelim. Bu sorunun adı gönder gitsin sorusu olsun. Yani Türkçe karşılığı bunu sen çözüyorsun. Yorumlara iniyorsun. En güzel çözümü sabitliyoruz. Yazınlar oluyor biliyor. Gerçekten böyle matematiksel oklar falan yapıyor böyle. Hayran kalıyorum ya. Gönder gitsin sorusu ellerinden öper. Ödev de diyebilirsin ya da.
Şimdi gel ben sana farklı tipte bir soru daha anlatacağım. Bu soru tarzı inanılmaz güzel ve sınavda yüzde doksan dokuz olasılıkla, yüzde doksan dokuz yani neredeyse yüz. Buradan soru soracak hocanız. Burayı çok atlamadan geçme. Atlamadan geçme ne? Atlama. Fx ax artı b bölü cx artı d'dir. Buna göre f'nin tersinde x nedir? Ey güzel arkadaşım. Biz burada normalde x'i yalnız, hani karşıya y'yi yazarız, x'i yalnız bırakalım mı bırakalım işte dediğinde buradan bulunabiliyor ama inanılmaz uzun oluyor. Bunun en kısa yolu şudur. Yukarıdaki x ile aşağıdaki sabit sayı hem yer hem işaret değiştirecek. Bakın hem yer değiştirecekler hem de işaret değiştirecekler. İzliyorsun beni. D yukarıya nasıl çıkacak? Eksi D olarak çıkacak. Yanında kim var? X artı B'si var. C X'e dokunmuyorsun hocam. Aynen öyle. A aşağıya nasıl inecek? Eksi A olarak inecek. Bu kuralı asla unutma. Anladın mı bu kuralı? Güzel. Şimdi geldim. Geldim şuraya. Baktım buna. F, R eksi beş. Bunun Türkçe karşılığı şudur. R'nin bütün sayılarını yazarsın. Bütün reel sayıları yazarsın. beşi yazamazsın. Bütün reel sayıları yazarsın. Eksi ikiyi yazamazsın. Tanımlı birebir ve örten. Birebir ve örteni niye söylüyor bana? Tersini alabiliyorsun diyor. Bak kopyamızı da veriyoruz. Fx eşittir iki x eksi üç bölü x eksi beş fonksiyonu veriliyor. F'nin tersindeki x'in kuralını bulabilir misin bize? F'nin tersi. Hocam bu senin az önce anlattığın kural değil mi? Ama benim aklım buraya takıldı hocam. Anlatacağım orayı, hiç merak etme, tamam mı? Gel önce biz o fonksiyonun tersini bulalım mı seninle birlikte? F'nin tersinde x eşittir dedim. Çektim bunu. Dedim ki aşağıdaki yukarıya çıkacak işaret değiştirip. Nasıl çıkması gerekiyor? beş x eksi üç. Buradaki artı iki işaret değiştirip aşağı inecek. X eksi iki. Bitti bu kadar. Gerçekten bu kadar. Ama hocam bu ne? Bunu da bir anlataydın. Anlatayım ben. Bütün reel sayıları tanım kümesinde yani x yerine yazabilirsin ama beşi yazamazsın. Hocam niye yazamayalım? Tanımsız yaptığı için. Misal bu paydada payda asla kaç olamaz? Payda asla sıfır olamaz. Biz x'e kaç verince payda sıfır oluyormuş? beş verince. He, bütün reel sayıları yazarım ama beşi yazamam. Süper. Peki niye burada eksi iki yazıyor hocam? Onun da mantığı şu. O artı iki olacak burada. Niye artı iki yazıyor hocam? Şimdi biz bu fonksiyonun tersini aldığımızda nasıl ki fonksiyon A'dan B'yeydi ya. Tersini alınca ne oluyor? B'den A'ya gidiyor. He, bununla bu yer değiştiriyor. Bak şimdi. R eksi ikiden nereye doğru çiziyorum ben fonksiyonumu artık? R beşe doğru çiziyorum. Şimdi baktım diyorum ki biz fonksiyonun tersinde x yerine ne yazamayız? X yerine ne yazamayız? iki yazamayız. Neden hocam? iki yazınca payda sıfır oluyor. Demek ki ben... Aa, dur bir dakika, bu fonksiyonun tersinde yazmayalım. Sonra lazım olur. Fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazarsam payda gerçekten ne oluyor? sıfır oluyor. Demek ki bu arkadaşlar paydayı kimin sıfır yaptığını söylemeye çalışıyor bize. Bunu anladın mı? Anladıysan sınavda gelecek soru on birinci ve on ikinci soru. Ya on bir gelir ya on iki gelir. Aynı sayılar değil ha. Tipi aynı gelir.
Başlıyor. Reel sayılarda biri istemiyorum. Artık anlıyorsun. R M tayfa işin mantığını öğrendin çünkü. Reel sayılarda üçü istemiyorum. İşin mantığını. Birebir ve örten. İşin mantığını anlaya anlaya geldik. Kademe kademe çıkarak geldik. Birebir ve örtense fonksiyonun tersi vardır demek istiyor. Halbuki fonksiyonun tersinden bile bahsetmiyor soruda. Ama sen artık mevzuyu biliyorsun. Bu cümleleri gördüm demek fonksiyonun tersini alabiliyorum demek. M artı ne istiyorsun? Şunla bilinmeyenleri istiyorsun. Artık mevzu belli. Hocam bu ne demek? X yerine bir yazarsak payda sıfır oluyor demek. Demek ki ben x yerine burada fonksiyonun kendisinde bir yazarsam payda kaç oluyormuş? sıfır. Yani yazma demeye getiriyor. Yani n'nin cevabı buradan kaç geldi? bir geldi. Ben gittim n'nin oraya biri işaretledim, koydum kenara. Şimdi dedim ki gel bir de fonksiyonun tersini alalım seninle birlikte. F'nin tersinde x eşittir dedim, şöyle uzattım. Arkadaş daha n'yi bulmadığımızı varsay. N yukarıya işaret değiştirip gidiyor. Nx artı sekiz. M aşağıya ne yapıyor? İşaret değiştirip iniyor. Peki x vardı, eksi m. Buraya kadar her şey normal. Şimdi biz bir fonksiyonun tersini alınca artık o fonksiyonun tanım kümesindekilerde ne yapacaktı? Yer değiştirecekti. Yer değiştirdiğinde bunu mu elde ettim? Artık x yerine kimi istemiyorum? üçü. Niye? X yerine üç yazınca payda sıfır oluyor. X yerine üç yazınca payda sıfır oldu. M'nin cevabı buradan tertemiz bir üç geldi. Ben ne arıyordum ya? Ben M artı N'yi arıyorum. Ben üç artı biri arıyorum. Ben cevabın dört olmasını istiyorum efendim. M artı N dörttür. Muazzam soruyla noktayı koyuyoruz efendim. Reel sayılarda A'yı istemiyorum. Hmm, A'yı yerine yazınca payda sıfır oluyor. Ya zaten artık soruyu anlayınca gözlerinle çözmeye başlıyorsun. R'den B'yi istemiyorum. Ha, tersinde de B'yi yaz. Birebir örtenliği niye verdi? Ben sustum, sen konuş abi. Tamam. Bakayım gözlerine. Anlamış anlamış. Aferin, anlamış. Vallahi anlamış. Bak şimdi. Diyorum ki hocam ben burada x yerine a yazarsam payda sıfır olur. A yerine pardon x yerine a yazdım, payda sıfır oldu. Demek ki a'nın cevabı kaçtır? dörttür. Geldim fonksiyonun tersini alacağım. Bir dakika, şöyle fonksiyonun tersini alacağım. Fonksiyonun tersinde x eşittir dedim. Dedim ki eksi dört yukarıya artı dört diye çıkacak. dört x eksi dört. Artı iki aşağıya eksi iki diye inecek. X eksi iki. Muazzam. Şimdi diyoruz ki fonksiyonun tersini alınca otomatikman fonksiyonda elemanlar ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu. Yani yer değiştirdiğinde bunu mu elde ederim ben? Evet hocam. Peki artık paydada x yerine ne yazınca sıfır çıkıyor? B yazınca. B eksi ikinin cevabı sıfır. B'nin cevabı eşittir iki. Biz A çarpı B'yi aradığımız için dört çarpı ikiden doğru cevap sekizdir dedim. Vurdum cevabı sekize ama şöyle günün özetini seninle birlikte görmek istiyorum. Efsane soruları çözdüğümüz, ters fonksiyonun mantığını anlattığımız, adım adım ilerlediğimiz, önce birebir mi örten mi olacak dedik. Ardından doğrusal fonksiyonların tersi nasıl alınabilir dedik. Sonra için dışın dışın içine dedik.
Rasyonel ifadelerde şuradaki e, r eksi beşlerin, r eksi ikilerin, rasyonel ifadelerin tersinin nasıl olduğunu gördük. Şimdi sırada bölüm sonu canavarı var. Bileşke fonksiyon, ters fonksiyon, ortak soruları, özellikleri var. Bölüm sonu canavarını gönderin bana. Bana bir sonraki dersi gönderin. Fonksiyonlar on birde görüşürüz. Hoş kal, hoşça kal.